Of of. Çok büyük derdim var, çok.
Abi kızım, derdini söyle, derdini söylemeyen çare bulamaz.
Yok. Benim derdimin çaresi yok.
Nereden biliyorsun? Her derdin bir çaresi vardır.
Yok. Yok işte. Sorma. Üstüme gelme. Canım bisküvit bile yemek istemiyor. Düşün.
Anladım ben. Senin tabii derdin, bu halin hep yarınki mahkeme için değil mi? Ama canını sıkma. O iş hayırlı olacak. Korkma sen.
Yani o da var. Ama yok. Benim derdim farklı. Çok büyük, çok.
Oo, hoş geldiniz. Nerede kaldınız Tayyar Bey ya? Bu kız ne yiyor, ne içiyor böyle küstü hayata ya.
Allah'ım yarabbim. Ne yapayım? Anca gele buldum. Dükkanı kapattım, tezgaha geldim. Yani ne yapayım? Anca yetiştim işte.
Hoş geldin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bismillah.
Buyurun.
Sağ olun Kadriye Hanımcığım. Kızım. Kızım Hatice. Ne oldu be yavrum? Ne oldu sana? Anlat babacığına ya.
Baba. Babacığım gel bir sarılayım.
Aa, benim güzel çocuğum. Ne oldu böyle? Ah.
Kalbim çok kırık baba, anlatamam.
Ya anlat be yavrum. Allah aşkına anlat. Torunumun hatırı için anlat bari ya. Aa, benim kızım be. Kadriye Hanımcığım ne oldu böyle ya? Ne oldu? Ah.
Hadi Hatice, kırma babanı.
Kırma beni be kızım ya Allah aşkına.
İyi tamam. Of of.
Oflama artık kızım. Ay yeter ama ya.
Ya şimdi ben geçen Kadriye Alara'ya sosyal medya hesabı açtım ya.
He, bir sürü de resim paylaştın.
Evet kızım, biz de takip ettik ya.
İşte sorun da bu. Bir tek siz takip ediyorsunuz.
E ne yani, takip etmeyelim onu mu demek istiyorsun?
Hayır onu demek istemiyorum. Tabii ki takip edin. Ama sadece kızımı tanıdıkları takip ediyor. Takipçi sayısı o kadar az ki daha 100 kişiyi bile geçemedik.
Kızım, önemli olan kaç kişinin takip ettiği değil. Önemli olan takip edenlerin niteliği ya.
He, bak Tayyar Bey çok haklı.
Madam.
Monsieur.
Olmaz öyle şey. Benim kızımı kimsecikler takip etmiyor. Yarın iş başvurusuna gittiğinde onu işe bile almayacaklar.
Ya kızım yapma böyle şeyler Allah aşkına. Dur bakalım zamanla olur bu işler ya. Daha dün bir, bugün iki canım.
Hayır baba, zamanla olmuyor. İnsanların hesapları birden yükseliyor. Benimki hala yerinde sayıyor.
Aman Hatice, Allah başka dert vermesin yani. Allah Allah, dert dert değil şeye bak ya.
Of of ya Kadriye anne, olur mu öyle şey? Bak arkadaşları ileride ne gözle bakacak ona biliyor musun, takipçisi az diye. Aralarında dedikodusunu yapacaklar. Aa kızlar duydunuz mu? Alara'nın takipçisi daha 100 kişiymiş. <laughs> Diyecekler.
Allah Allah. Yani bak şimdi sen böyle anlatınca ben biraz ikna oldum yani. Bu dediğinde haklı olabilirsin.
Ya Hatice güzel yavrum, üzme babacığını, üzme. Bak zamanında benim de hesabımda takipçim azdı ama efendim sonradan çoğaldı. Zamanla artar bunlar ya.
Ya yok, zamanla falan olmuyor. Herkesinki birden yükseliyor. Benimki neden yükselmiyor?
Ah kızım, acık laf dinle be. Onlar takipçi satın alırlar da onun için.
Takipçi mi satın alıyorlar?
Elbet tabii. En sonunda söylettin beni. Ayda. Ama organik takipçi en iyisidir. Sen kendini üzme yavrucuğum. Ben paylaşımlarımda Kadriye Alara'ya etiketleyeceğim. Efendim, kısa zamanda takipçi sayısı artar. Bir de benim buluşum olan takibe takibi ihmal etme.
Tamam baba.
Aa, takibe takibi siz mi buldunuz Tayyar Bey?
Ben buldum efendim. Bizim bazı seyyar arkadaşlar her sabah beni takip ederler. Ya Allah'ım niye takip ederler beni bunlar? Dedim ki arkadaşlar beni niye takip edersiniz? Bakın gelin hep beraber hareket edelim.
Hep beraber olunca satışlar düşmedi mi?
Yok Kadriye Hanımcığım düşmedi. Çünkü tek başına olduğunuz zaman müşteri gelmiyor. Yalnız kalıyorsunuz oralarda. Ama hep beraber olunca orası seyyar lezzetler sokağı oluyor. Bunu fark edince dedim ki arkadaşlara ya arkadaşlar bir gün siz beni takip edin, öbür gün ben sizi takip edeyim. Adına da takibe takip dedim. Değiş o değiş. Patladı gitti. <laughs> Efendim sosyal medyada bunu kullanmaya başladım.
Ay babacığım çok sağ ol ya.
Ah benim güzel kızım. Ah, sen şenlendin ya ben çok memnun oldum.
Ya gördün mü Hatice'm ya? Boşuna üzdün kendini de bizi de ya.
Ah benim güzel kızım. Madam.
Monsieur.
Efendim bana müsaade.
Müsaade sizin.
Hadi kızım sen de kendine güzel güzel bak. Üzme beni ne olur Allah aşkına ya. Kadriye Hanımcığım hoşça kalın.
Güle güle efendim.
Hadi baba yine gel.
Gelirim. Sen rahat ol yavrum. Üzme kendini.
Tamam tamam. Kadriye anne, bana kredi kartını ödünç verir misin?
Aa, veririm tabii Hatice'm.
Ne yapacaksın?
Ne yapacağım? Zıbın beğendim Alara'ya. Onu alacağım internetten.
He. Al anacığım al ama bak sakın Hüseyin'e söyleme. Bak kulağına giderse mahvolurum ben. Çünkü ben ona kartı iptal ettim dedim yani.
Sen merak etme. Bu aramızda bir sır olarak kalacak.
İşte bak ben torunumun fotoğrafını koydum. Herkes takip etmeye başlamış.
Ya ben gördüm. 3-5 kişi artmış. O yetmez.
Allah Allah. Kızım niye öyle diyorsun? Ya bizim köy bir takibi aldı mı böyle çorap söküğü gibi gider. Aa, kız. Necla da takip etmeye başlamış Alara'yı.
Necla kim?
Kız Necla teyzen tanımıyor mu?
Ha tam hatırladım şimdi. İyi de sen onu sevmezsin ki. Hatta biraz kıskanıyor.
Allah Allah. Allah Allah. Nesini kıskanacakmışım onun ben? Ay durmadan fotoğraf paylaşıyor zaten. Ay nesini kıskanayım onun ben be? Ma git.
Kadriye anneciğim, teşekkür ederim.
Rica ederim. Maksat işin görülsün ama Hüseyin'e sakın söyleme dedim. Bir daha uyarayım koymayayım. Kız bak bak. Alara'nın takipçi sayısı nasıl da arttı ya. İşte bak bizim köyün gücü.
Aha, köyümüzün gücü.
Sen biliyorsun değil mi bizim köyümüz bu konuda muhteşemdir yani. Çok çabuk organize oluruz. Var ya medyayı acayip takip ederler.
Tabii tabii biliyor.
Geçen mesela bir örgütlendik. Yani böyle bir gündem oluşturduk. Ondan sonra bunu böyle bir sosyal medyaya yaydık. Bir TT olduk anlatamam sana. Gerçekten herkes bizi konuşuyordu. Derken tam dünya listesine giriyorduk ki muhtar dur dedi. Sorunlarımızı yurt dışına taşımak imajımızı zedeler dedi. Bizi durdurdu.
İyi yapmış. Çünkü bence sorunlarınızı içinizde halletmelisiniz. Peki konu neydi ya? Ben kaçırmışım onu.
Bizim köyün yolları bozuktu. Muhtarımız bir organize etti. Asfalt hakkımız söke söke alırız etiketiyle sesimizi duyurduk. Evet. Hop bir ay sonra asfalt döktüler yola. Bak nasıl etkiliyiz düşün yani.
Ay, Alara'mın hızla takipçisi yükseliyor. Çok sevinecek, çok.
Kız Hatice ne oluyor ya? Takipçi sayısı öyle bir artıyor, öyle bir artıyor ki 45 bin kişi olmuş. Yalnız bir şey diyeyim mi sana? Bizim köy yazın 7 bin, Kışın da 1500 kişi oluyor. Yani bu nasıl oluyor bu kadar? Allah Allah.
Belki gören geliyordur Kadriye anneannesi.
Ha, olabilir. Yan köylerden geliyorlardır değil mi?
Tabii tabii, onlar da geliyordur. Ay sonunda kızımın yüzüne gururla bakabileceğim.
Daha önce bakamıyor muydunuz?
Bakamıyordum tabii. Yani 3-5 takipçisi olan bir hesabı onu nasıl teslim edeyim ileride? Şimdi kızımın hesabına mavi tık bile alabiliriz.
Aa, o ne?
Ya mavi tık yok mu hani? Ünlüler falan kullanıyor. Sahte hesap açamıyorlar adına onu aldığında.
Ha, yo. Alara'ya niye sahte hesap açsınlar ki zaten?
Aa olur mu? İleride Alarm ünlü olduğunda hemen sahte hesaplarını açarlar.
Ünlü olduğunda.
Evet, ben ondaki ışığı görüyorum. İleride çok ünlü olacak.
Ya Hatice, diyorum ki acaba beni kırmasan psikoloğa gitsek seninle beraber.
Ay Kadriye anne ben sana geçen randevu alacaktım, unuttum onu. Yarın hemen alayım gidersin sen, tamam?
Kız, bu sefer takipçi sayısı düşmeye başladı. Neden acaba?
Nasıl ya? Neden bırakıyorlar ki?
Ay, kız yoksa bizim Alara'nın profilini beğenmediler mi bunlar?
Yok canım, olamaz öyle bir şey. En güzel fotoğraflarını koydum yavrumun.
Anam, kız 1000 kişi daha... Bak, bak, bak.
Ya durun gitmeyin, bırakmayın Alara'mı.
Amanın, giden gidene kız. Ay çok düşüş var. Ya bak, karşı köydekiler hepsi gitmişler.
Ay durun, bırakmayın Alara'mı.
Amanın, amanın 1000 kişi daha gitti. Kız bu Alara hızla düşüş. Bak hızla düşüşte bak takipçi kaybediyor bak gidiyorlar bak.
Gidemezler, gidemezler ya ben o kadar... Yani gidemezler. Ne olur gitmeyin, bırakmayın Alara'mı.
Aa istediğin kadar da gidiyorlar bak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.